Tabii bazı gençler aramızda yok çünkü bugün aynı zamanda Açık Öğretim Fakültesi sınavları birden çıktı. Gençler orada görevli oldukları için ancak akşamleyin bize yemeğe katılacaklar. Ve bugün en önemli bir özelliği de Nezihe Hanım uzun yıllardan sonra ilk defa aramızda görmek, onu bizim aramızda görmek bizi çok mutlu etti hocam. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun. Şimdi bizim tabii bu hem birinci hem ikinci toplantı elimizden geldiği kadar materyal topladık. Yani hem birinci hem ikinci toplantının konuşmalarını elimizden geldiği kadar kaydetmiş durumdayız. İnşallah ileride birileri bu kayıtları ondan sonra Osman Hocam gibi tarihçiler, bilim tarihçileri.
Acaba ses biraz yükseltilebilir mi?
Tamam. O zaman mikrofonla konuşayım hocam.
Problemim var.
Evet. Şimdi nasıl hocam, duyuyor musunuz?
Efendim şimdi tekrar söyle.
Duyuyor musunuz diyorum.
Şimdi duydum.
Tamam. Aramızda sizi görmekten çok mutluyuz hocam.
Onu duymuştum.
Bu şimdi üçüncü toplantımız.
Evet.
Bizim bölümümüzün tarihi hakkında. Daha önce yapılan birinci ve ikinci, bu birinci toplantımızın fotoğrafı. Siz aramızda yoktunuz zaman gelemedinizdi. Ee, onların konuşmalarının kayıtlarını aldık. Kayıtları var bizde. Hatta Taylan bir tane iki tane gösterelim istersen. Mesela Hülya Hanım'ınkini gösterebiliriz. Aramızda yok artık Hülya Hanım, biliyorsunuz.
Ne? Hülya Direk. Hülya.
Hayır hayır.
Hülya Şen, Şenko.
Değil, Şenko.
Ha, aa,
Hülya Hanım bir şey yapar mısın?
aa neden? Neden?
Nasıl ses önemli değil. Ha, bir tane.
Ama işte
Hülya Hanım, duyamıyorsunuz.
ay ben de çok üzüldüm.
Evet. Maalesef buradaki teknolojiye, tekniğe çok güvendik ama burada çok eksikleri var teknolojinin. Ancak bu kadar yapabiliyoruz.
Tabii var, duymayacak öyle.
Ses yok. Niye öyle yaptı şey? O kadar mı?
Işıkları bir söndürebilir miyiz?
Ha? Hülya Hanım, Hülya Hanım.
Sahne ışıklarını söndürelim.
Yani orada şey oradan geliyor galiba ses ama ama buraya gelmiyor.
Geliyor ses ama işte o direkt hoparlöre bağlanan kablomuz yok, anladın mı? Evet, Meriç de aradan geçti. Meriç de. Arkadan sen geçtin diyorum. Yani
Şey dedim böyle.
ben de bir geçelim.
Zaman bakımından.
Gediz aynı salon değil mi burası?
Biraz daha gelen giden var mı diye bakıyoruz.
Evet, evet.
Hocam o zaman ışıklar şey olacak ama.
Yalnızca şey ışıkları.
Hocam o zaman görüntü bozulacak. Biz ona baktık. Bilge hocam gel. Gel hocam gel.
Hocam biraz daha kontrast olur o zaman.
Yok yok. O ışıkları ayarlamazsak hiç görüntü şey yok.
Perdeyi mi çekelim?
Perdeyi çekelim o zaman.
O perde de iyi, iyi hocam, şey güzel.
Perdeyi çekelim.
Peki.
İşte görüldüğü gibi böyle hatıralar kalacak bu konuşmalardan. Hülya Hanım da şimdi bizim için bir hatıra biliyorsunuz hocam. Hülya Hanım geçenlerde kaybettik. Matematikçi Hülya Hanım'ı. Enkol'un. O geçen toplantımıza katılıp ondan sonra bize böyle bir konuşma yapmıştı. O konuşmada matematik bölümündeki çalışmalara fizikçilerin etkileri hakkında bir konuşmaydı. Yani bunlar bizim arşivlerimizde mevcutlar. Şimdi bunu kapatabiliriz pekala. Evet. Şimdi bugünkü toplantımızın teması ultrases konusu ve bu ultrases konusuyla ilgili bizim İstanbul Üniversitesi Fizik Bölümünde yapılmış olan çalışmalar ve bu çalışmaların diğer üniversitelere olan etkisi üzerinde bir e, e, konuşma dizisi yapacağız. Bu konuşma dizisinden önce e, fizik bölümümüzün yeni sayılmaz artık. Neredeyse on bir ay, çünkü ben ayları sayıyorum. Yani Haşim'in kaç ay bölüm başkanı olduğunu. Ondan sonra kurtuluşumun on birinci ayındayım ben. Şimdi <laughs> Haşim Bey belki bölüm başkanımız, sayın bölüm başkanımız bize bir iki cümle söylerler.
Şimdi bunu kullanmam gerekir belki yüksek sesle de e, söyleyebilirim.
Hocam duymuyor çünkü.
Şimdi Sayın Hocamın söz vereceğini tahmin ettiğim için ondan sonra e, bir hazırlık yaptım. Hülya Hanım hocamın da e, elinde notlarla konuşur görünce e, beni de mazur görün. Şimdi çok değerli hocalarıma saygılarımı sunuyorum. Sayın e, hocalarıma, meslektaşlarıma ve e, sayın katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. E, bana göre sempozyumun adı, yani fizik bölümü tarihi çok anlamlı. Ve bugün de üçüncüsünü gerçekleştiriyor olmamız daha da anlamlı. Şu bakımdan, bu şu demek. Fizik bölümünün geçmişi öyle otuz kırk yıllık bir e, süre değil. İki, neredeyse iki insan ömrü ve en az da arada beş on kuşak var.
Akşam hesapladım. Gerçekten hocamı düşündüm, hocamın hocasını, hocasını böyle gerilere giderek bu sayıları buldum. İkinci husus ise şu. Bir kere üçüncüsünü gerçekleştiriyor olmak daha da anlam katıyor. Ee, bu demektir ki fizik bölümünün tarihi zengin. Yani bahsedebileceğimiz kayda değer olaylar var. Ee, ve ders alabileceğimiz ya da bizi yönlendirebilecek çok önemli olaylar var. Bir günde bitmemiş. Bir kongrede, bir sempozyumda fizik bölümünü anlatmak yetmemiş. Üçüncüsü. Umuyorum ki dördüncüsü olacak, beşincisi, onuncusu bu böyle sürecek. Şimdi tabii ki bu çok sevindirici ve gurur verici bir durum. Ee, ancak, ancak e, bugünkü konuya bakarsak bana biraz da hüzün ve endişe veriyor. Konumuz şu: İstanbul Üniversitesi'nde ultra ses fiziği çalışmaları. Ancak ne var ki şu an İstanbul Üniversitesi Fizik Bölümünde bu konu yok. Böyle çalışmalar yok. Yüksek lisansta, doktorada da yok. Ee, şimdi acaba ultrases çalışmaları ne zaman, kimler tarafından başlatıldı? Neler yapıldı? Sonunda da artık neden bölümde sürdürülemiyor, sürdürülemiyor? Bunları bilmek bizim için e, çok önemli ve ben de merak içindeyim. Acaba, acaba hüzün veren konu şu benim için. Acaba şu an katı halde ve atom molekülde ve diğer branşlarda yapılan çalışmalar günün birinde son mu bulacak? Şöyle diyelim, acaba mesela katı halde nanoteknoloji denilen yeni moda acaba eski çalışmaları silip süpürecek mi? Bitirecek mi? Şimdi tabii bunları sayın konuşmacılarımızdan öğrenmek çok ilginç, ilginç olacak. Acaba bilgisayarların devreye girmesi mi bu ultrases çalışmalarını e, değiştirdi? Ya da moda, fizikteki moda mı e, ultrases çalışmalarını bitirdi? Bilemiyorum. Çünkü moda derken bunu önem, önemsemek lazım. E, benim doktora tezimdeki kuazarların e, bir testi artık bahsedilmiyor bile. O konu kapandı. E, hocamdan biliyorum. Hocamın zamanında çalışmış olduğu nötronların transport teorisi çoktan kapanmış. Başka, başka arkadaşlarımdan biliyorum. Çalışmış, doktoralarında çalışmış olduğu konular tamamen bitmiş, kaybolmuş. Yani e, fizikte bir moda geliyor. İnsanlar ister istemez konu değiştirmek zorunda kalabiliyorlar. Acaba böyle bir şey mi oldu? Bunu da merak ediyoruz, öğreneceğiz. Şimdi e, Tabii ki bunları bilmek hem bölüm başkanı olarak e, beni de ilgilendiriyor, hem de diğer fizik bölümündeki diğer arkadaşlarımızı da ilgilendiriyor. Çünkü e, acaba, acaba biraz önce dediğim gibi yeni modalar geldi ondan mı oldu, yoksa bölüm başkanlığı düzeyinde, dekanlık, rektörlük düzeyinde bir takım idari yanlışlıklar mı oldu? İdari e, diyelim teknik e, durumlardan dolayı mı oldu? E, bunu öğreneceğiz. Fakat şimdi ben acaba e, bunda eğer e, gerçekten idari konularda bir e, problem varsa zannediyorum benim sorumluluğum yok. Çünkü Sayın Hocamın belirttiği gibi, daha doğrusu belirtmediği gibi, ben henüz daha bir senesini doldurmamış çiçeği burnumda bölüm başkanıyım. Ama kendileri en az e, otuz yıl diyebilirim. otuz yıldan bu yana zannediyorum dokuz yıldan daha fazla bölüm başkanlığı e, yapmıştır. Ve herhalde böyle toplantılarda bitiş konuşmasında ya aklandım diyecek ya da günah çıkaracak. Onu merakla bekliyorum. Eğer bölüm başkanlığının bir sorumluluğu varsa bu konuda. Şimdi e, buraya kadar e, söyledim ama burada görüyorum ki çok yakın dostlarımızla, hocalarımızla e, birlikteyiz. Ben bir iki ufak şey daha söyleyeceğim hocam, fazla uzun olmazsa. Şimdi bölümümüzde pek çok eksik var. Bir tanesi mesela e, bu deneyler, deneysel e, alanda. Düşünüyorum ki e, bizim son sene ileri e, fizik dersimiz var gerçi ama onun yanında seçmeli dersler arasında böyle fizikten seçmeli deneyler, fizikten seçmeli konular dersimiz kondu ama onlar teorik mahiyette. Onun yanında bir de fizikten seçmeli deneyler şeklinde bir dersin olması bence çok iyi olurdu. Burada Sayın Hocamız Ayhan Bey'i biliyoruz. Dillere destan deneyleri herkesce anlatılıyor. O türden deneyler yapılsa tahmin ediyorum e, öğrenci arkadaşlarımız da fiziğin tadına varacak. Diğer bir husus, e, geçenlerde saatimi tamire gitmek için Laleli'nin köşesindeki saatçiye gittim. Bana Fen Fakültesi radyosunu sordu. Ondan sonra artık radyomuz çalışmıyor.
Öğrendim ki tavan arasındaymış. Emin de değilim, yerini de bilemiyorum. Ondan sonra ve İletişim Fakültesi dekanı da fellik fellik radyomuzu arıyor. Yani öyle bir simge olmuş ki radyomuz, saatçiden tutun da İletişim Fakültesi dekanına kadar herkes radyodan bahseder durumda. Ee, bölümümüze simge olmuş şeyler maalesef kaybolmuş. Tahmin ediyorum e, ultra ses çalışmaları da bu tür simgelerden biriydi bölümümüzde. Ne yazık ki şu an e, yok. Ondan sonra şimdi daha fazla hocam vaktinizi almayayım.
Hocam, hocam başka mı?
E, bu toplantıya ön ayak olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Grup olarak.
Ondan sonra grup olarak.
Arkadaş grubu olarak.
E, peki, çok teşekkür ederim.